Ya sen yine ne uyduruyorsun kameralara geçtin.
<laughs>
Allah, bu millet beni yanlış tanıyacak senin yüzünden.
Niye yanlış anlasınlar seni? Seni çok eğlenceli olarak görüyorlardır herhalde.
Öyle mi?
Herhalde.
Teşekkür ederim.
Evet.
Herhalde. <laughs> Orayı da tam söyleyemedi. Ağzına yakıştıramadı o lafı. Herhalde çevirdi.
<laughs> İnfo alamadım ki. Uçurtma takmışlar oraya.
Kendimi boşlukta hissediyorum.
Yo ya.
Kütüphaneye gidip uyuyalım.
İçim yanar, içim kanar ya.
Kütüphaneye ne deriz harbi? Sıcaktır. Bak senin üstüne mescit kilitlediler değil mi?
Evet. Üstüme değil, giremedim. Tam ben girecektim, kilitleyeceğim dedi.
Hiç giremedim.
Evet, onu da kilitlemedi biliyor musun?
Geriye bir ömür.
Kitlemedi mi? Hasta hasta seni dışarıda bıraktılar ya.
Hayır. Sonra yarım saat sonra...
Yatarak mı yemek istiyorsun? Kim yatarak yemek istiyor?
Tartışmalar sürüyor.
Yok.
Bizim pizzaları geldi.
Öyle bir şey yok.
Çok güzel koktu ama ya.
Yalan onlar, inanma.
Değil mi?
Hiç de güzel kokmadı. Ben de artık pizzadan nefret ediyorum.
Neden?
Bıktım.
Niye öyle diyorsun Baki?
Bıktık da bıktık.
Koymuyorum da.
Salak günah dedi.
Kalk voleybol oynuyor.
Tebliğ ediyorum.
Ben takmayacağım.
Ne güzel şey. Bize dediğinize göre doğru söylüyor.
Sesi değil telefon.
Sen hep beni böyle mi çekeceksin?
Furki gel. Geldim kanka.
Evet.
Allah'tan gidip pizza almışız.
Siz ne söylediniz?
O kuryeyi gördüm.
Pizza mı?
Pizzanın birisini yerken.
Büşra istediği için kimse bir şey diyemiyor şarkıya. Yoksa laf ederlerdi. Voleybol tayfa. Şey tayfa ne bu? Otur yemek yola işte. Rica ederiz.
7'de Ankara'ya varmıyor işin saati.
Kanka çok büyükmüş bu arada biliyor musun? Bir tık küçük olsa konardım. Zaten gözüm vardı.
Abi ayağa kalk bakın, o bana bile büyüktü bu arada.
Bir tane girersin ondan.
Bomber bir de belde bitmesi gerekiyor yani.
Abi olarak giyersin bu arada.
<laughs> Afiyet olsun ya.
Sen direkt İzmir'e mi gidiyorsun?
Serkan
Şey söyle, çiğ köfte söyle. Gelir.
Ben biri almışım. 2, 3 ye.
<laughs>
sen zekisin.
Oğlum ne bu Fanta nerede?
Şarkı nasıl? Aa, Fanta mı? Kavuştun mu sarı kolana?
Bitti bitti. Sarı kulak.
Kula. Ama nasıl koşuyor? Sevdiniz ha şarkıyı sanki. Toparladım orayı arkadaşlar. Devamını getireceğim hemen. Bir tur daha dönelim şunların etrafında.
Aslı benim telefonunu dolaştırsana.
<laughs> Ver. Onu da sol elime ver.
Sen aç seç birini seç.
Bak ne düşünüyorsun?
Ne konuda?
Bilmiyorum, son gecemiz.
Öyle güzel.
Gönder.
Güzel.
<coughs>
Son 2-3 günün sonunda şu anda iyi hissediyorum.
Bak kanka pardon. İyi hissediyorsun, güzel oldu.
Artık kötü hissetmiyorum, evet.
Evet. Bugüne denk gelmesi güzel oldu, görmüş olduk seni.
Aslı.
Onun da...
Kendini çekeceksin böylelik mi?
Seni ters mi tutayım istiyorsun? Böyle mi çekeyim?
Hı.
Ha tut bunu böyle bir dakika şöyle alayım. Şöyle dolanalım.
Tamam. Çok iyi çıktı bu arada.
Ben nasıl gezeceğim? Motor becerilerimi kaybettim. Bunu Büşra'dan izleyin bu kısmı. Ya bağcığım açıldı. Oha aya bak. <laughs> Gerçekten. Teşekkür ederim. Çok tatlısın gerçekten. Ay dur çekmeyi unuttum. Gerçekten iki lobumu aynı anda kullanamıyorum. Böyle yapmam lazım.
Tamam mı?
Evet çok iyi. Teşekkürler. <laughs> Bir dakika. Zoomlama. Şuradaydı şeyin üstünde. Şu binanın üstünde kalıyor.
Hani oğlum?
Azıcık geri gidersen göreceksin. Ay üf. Vallahi becerimi kaybettim. Burayı Büşra'dan izleyin olur mu?
Suyu şöyle yönlendir şöyle. Al yapma.
Cebime koyacağım bir dakika.
Adamlar bizi atacak. Lan bu buraya mı?
Git artık ya.
Aman be.
Ulan mikrobu kaptık yine ya.
Kanka üstüne sürdüm.
Atabilir.
Helal et ya. Şunun üstüne. <laughs> Bunu bir yıkatırsın ya.
Ya iki top attık.
Bir şey söyleyeceğim.
Sen ne topu buraya?
Kazık gibi bir şey bul da yuvarlak yapalım.
Uzun çubuk gibi bir şey ya.
Aynen. Aynen. Geliyor bu arada.
Gidiyor sanki bir seyir halinde.
Yaklaşıyor. Ama etkili olan bu mu? Başka bir şey mi? Onu anlamadım.
Abi birisi ayakkabılarını çıkarıp girsin.
Kanka bacaklarımdan tut.
Ya cidden bir şey demiyorum da. Ya cidden diyorum bir şey demiyorum. Buradan aşağı atacağım seni.
Helal sana mı atayım?
Ya öyle giderim Allah'ını seversen.
Gidiyor.
Gidiyor bu arada. Ortadan oraya kadar öyle getirdi onu. Uzanın bir zahmet. 3 metresiniz toplasan.
Arkada.
Biraz daha gelse olur. Oğlum oradan atma, oradan oraya gidiyor.
Tam şuradan Büşra.
Ne yapayım? Buradan mı olsun?
Ortaya giderse sıçtık. Bu arada ortaya gitmeden bir şey atmamız lazım ona.
Taş mı atacağız? Ne atacağız ona? Ay geliyor bu arada. <laughs>
Kim nerede?
Ay salak diyorum inanmıyorsunuz ama.
Koş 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 gidiyor, çabuk gel.
Çabuk çabuk.
Arkadaşlar.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
<laughs> Ağlayacağım ya. <laughs> Gökmen oradan değil. Şuradan.
Buradan burası.
Şuradan yapması lazım. Şuradan. Kanka şuradan.
Şöyle at.
Ya dinlemiyorsun ya. Şuradan dalga yaratacak buraya gelecek. Çalının diye.
At buraya.
Sertu düşme.
Hızıyla gidecek, oradan alırız artık. Bekleyeceğim.
Ha? <laughs>
Benim telefonla da ver.
Cebimde kanka. İkisini aynı anda çekemedim.
Bunu kim attı?
Kim atabilir?
Gökmen.
Ne?
Bana suç atıp duruyorlar.
Abi iki top attık Gökmen'e diye sinirlendi, topu buraya attı.
Kanka bu ne, arka plan hiçbir şey duyulmuyor.
Arkadaşlar sabah. Geliyor lan.
Ya.
Bekle biraz. Ha?
Helal lan.
Ha. Budur be.
Şimdi ben gideyim ellerimi yıkayayım.
<laughs> Belenika. Ama orada sabun yok. Haberin olsun.
Tamam. Anca tıkının ya.
Gökmen nerede abi?
Gökmen.
Gökmen sen nasıl bir rezilsin şimdi? Gel bunu bir anlat.
Gurur musun Gökmen düşüncelerini?
Çok gururluyum, çok mutluyum.
Anlat. Bu rezilliğini anlat çabuk.
Teşekkür ederim. Çok gururluyum. Bunu başka kimse yapamazdı.
Telefonun yanında mı bu arada?
Evet.
Tamam. Kurye arayacak ona göre.
Tebrik ederim bu arada gerçekten.
Yine yaptı yapacağını.
Teşekkür ederim.
O kadar hınçlı dirençli.
Şimdi ona git Gökmen'in üstüne silin.
Gece çok sakin geçiyordu. Bir heyecan lazımdı. Topu göle attım.
Şey var ya, onu mu çeksek bana?
İtiraf etti arkadaşlar.
Sertu çok güzel çıkarttı kahramanım. Günün kahramanı Sertu.
Teşekkür ederiz, alkışlıyoruz.
Teşekkürler.
Gerekli materyalleri ben sana.
Gökmen olmasa olmazdı.
Çok teşekkür ederim. Çok mütevazı bir insan.
Ya grupta şöyle iki tane 2 metre olmasını ne yapacaktık bilmiyorum.
Ne?
Şu an iki tane 2 metremiz olmasını olacak bilmiyorum.
Doğru.
Sizin çiğ köfteler nerede peki?
2 metre dayanışması.
Yeter de kanka. Bütün kamerayı bana tutuyor ya.
Nerede çiğ köfteler?
Görelim Allah. Kabe'de hacılar hu der Allah, yer gökünü miniminiler Allah.
Bunu bekliyordum biliyor musun?
İzin verdi Kabe'ni görelim Allah. <laughs> Ne?
Aferin.
Hazır.
Aa ne diyorsun ya?
Deli gibi. Bir dakika. Her yeri turlayacağız.
Nasıl yani?
Döne döne.
Nereye kadar bu?
Bitmiyor. Hazır mısın?
Evet.
Önce sağ. Kanka bu. Bu hayır bir tane daha.
Lan aa.
Dörtleyeceğim.
Aa bir daha bir daha bir daha bir daha sarılalım.
Bu tabiciyle biraz yavaş çalış.
Hazır mısın?
Kanka yeni öğreniyorum biz sen misin?
Sen biliyordur.
Gel sen yap.
Ben mi?
Keçike.
Kim? Ha. Nerenin şeyi bu?
Harbi nerenin bu?
Ardahan.
O kadar kim bilecek bunu?
<laughs> Kimseden çıkmaz.
1, 2, 3, 4.
4. İyi oynuyor Gökmen, iyi alır.
Asla göremiyorum arkayı şu an.
Bu mudur kanka?
Bu daha hızlı yapıyoruz ama biraz.
Lan bu ne? <laughs> Ya al ses. Ben oynamıyorum.
Becerilerin yok.
Beceremedi gerçek.
Ya kanka.
Furkan yapar o işi bu arada. Derin.
Adını vermek istemiyorum.
Ya. Ya niye bağırıyorsun?
Bak Gökmen. Bak kaptan attım. At şimdi unutursun ama.
Çok güzel yürüyorlardı ya.
Bunlar nereye?
Evet, Gökmen şeyi öğrenecek. Bizi oradan tutmaya devam et.
Hayır,
Bugün çubuklarla yiyeceğiz.
Bak şimdi Gökmen.
Bunu ayırmam lazım mı kanka?
Evet.
Evet kanka. Ağlıyorum ya.
Kaç kişi yenmişsin bilek güreşini, onu da bitiremeyeceğim.
Adam hiçbir şey bilmiyor ama hiçbir şeyi.
Ya ne alakası var onunla bunu? Sizin ben bağdaştırmaları bir anlamıyorum ya.
Ne? Evet. Burger sosu alamadım yanına.
Arkadaşlar bak.
Normal şartlarda yollardı.
Poşet nerede?
Ay üstüne oturdum ama
Asude ne diyorsun?
Bak
boşaltmıştık yani.
Var var şuradan.
şöyle. Bir dahakine.
Bir de lütfen bu işte.
Aynen. Teşekkür ederim.
Biliyorsun da bunu.
Turşulu burger sosu. Turşulusunu ilk defa.
Ben bu şu an öğrendim bu arada. Salladım tuttu. Harbiden böyle mi tutuluyor ya?
Evet. Bakayım.
Evet.
Ya Gökmen hayatın yalan ya.
Lan vallahi yemin ederim ya.
Zeka işte böyle bir şey.
Ama zeka böyle bir şey harbiden, bak ne güzel övüyor beni.
Al şimdi.
Ya Allah kahretsin ya.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. 3 saniye geçmedi.
Şunu yala bari abi.
Gökmen sıralı yalayıp bitersin.
Hepsini ye.
Ya kanka bu ne ya?
Bir şey olmaz vallahi at üstüne.
<laughs> Gökmen bölüşürüz ya.
Gökmen görmedik hadi hadi ya.
Kanka harbi sen de biraz acele et.
Ya kanka hep çimen oldu ya.
Ben değil bu. Kuru ot bu. Al şunu tutalım. Çocuğun
Böleyim mi lan köfte?
Yok yok.
Emin misin?
Emin.
Kanka benimkini de böleriz bu arada ya.
Yer onları.
Zaten çok aç değilim.
Şuradan kessek bu arada yiyebilir misin? Şurada sadece şurası değmiş.
Gökmen yere dediğini gerçekten yemeyecek misin? Yere düşmüş ekmek yedin.
Yerim ya. Lan tam da böyle miydi yer?
Görmedim.
Mikropları görmeyince sıkıntı yok.
Tamam.
Onunla uğraşacaksın mı harbi?
Temizlendi ya. Yiyeceğim.
Şunu yiyeceğim mi? 3 saniye
Yok böyle bir şey ya.
O temiz zaten, bir şey olmaz.
geçti bayağı bir ama. Çubuklarını temizlesen aslında Gökmen her şey halloldu.
Onu yemem kanka. Tamam bu da temiz ya.
Kanka şey düşün.
<laughs> Çubuklarını temizle.
Bulgurun içinde de arada taş çıkıyor da.
Çubuklar düşmedi oğlum.
Ya şu
Lan bunu üstündekilerini sildim.
nazar değdi.
Ya abi ya.
<laughs>
Allah kahretsin.
Gökmen çok üzgün.
Harbiden ya. Bir şey deneyecek.
Oğlum insan bir bakar tutarken.
Tamam lan yeriz beraber. Ağlama ya.
Bu nedir kanka ya?
Vitamin de orada zaten
Yok onda bir şey.
Tamam iyi ya, hepsi temizlendi.
Gökmen yani.
Kanka şunu niye özetle orada Ne yaptım?
Ya kanka bu bitti artık.
Öyle.
Yok bir şey olmamış ya.
Bu arada orasını fırlatsan yeter yani.
Ha, bak. Mis gibi oldu hepsi.
Şark.
Böyle bir şey yok ya.
Ya ben bunu hayatta çubukla yiyemem kanka.
Şurada Doritos vardı.
Bunu nasıl çubukla yiyeceğiz? Harbiden bu ne kanka ya?
Ne olur bırak.
Of ya Gökmen.
Bir tek attın mı?
Ekledim mi bunu?
Bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok, bir şey yok.
Yapma ya.
Gökmen ya, bizden mi utanıyorsun Gökmen?
Ayranı kim söyledi? Ha, menüde vardı.
Benim yanım.
Tamam Gökmen. Tamam çekmeyeceğiz seni. Sakin ol. Şu burger sosunu ekle bu arada.
Tamam bırak ya.
Ay gitti bütün ışığım ya. Işığımı kesmeseydin.
Yaşadım. Aa şarjım da bu arada ya.
Kanka sen sürer misin ya? Ama tutacak yerde bırak. Tutacak yer bırak da tutayım kanka.
Aldık mı? Aldık kanka.
Ben alamadım.
Ya benim şeyim yere düştü şimdi. Ne olacak?
Hiçbir şey olmaz. Al işte çocuğun her şey yeri.
Bak izle şimdi şunu ya.
Ay.
Bugün de ama bak becerikliyim. <laughs>
Hala deniyor ya.
Tamam. İzler misin? Ya bu bizim işimiz aslında da. Bak bu kadar. Bu kanka.
Aferin.
Biliyorum ben bunu da.
Helal olsun.
Ya işte. Sizi küçümsemek istemedim.
Belki'nin şeyi gibi. <laughs> 84 aldım ama.
Harbi kaç aldın şimdi sınavı?
56.
Hiç anlasım gelmiyor sana.
Bize nasıl rol döndürdü ya?
56 aldı.
Nasıl rol döndürdü ya?
Görüşün kanka.
Afiyet olsun.
Ayran içeceksiniz, içebilirsiniz bu arada.
Hı, kolaymış lan böyle yemek.
Tamam çekmiyorum ya. Al ye.
Kanka zaten senin bütün video boyunca ben varım ya. Yuvarlak kurduk ya.
Ben 05'te çektiğimi belirtmek isterim ki herkes gözüküyor orada. Sen özellikle.
Hı.
Ama özellikle senin bazı yerlerini çektim yani.
Bye. İnşallah Gökmen bu süreci sağlıklı atlatırsın.
Nasıl ya? Bu dişleri sende farklı bir boyut gerçekten.
Zaten istiyorum.
Bir insan buraya nasıl isteyebilir ya?
Niye istenir ki Trabzon? Değil mi? Nasıl?
Şey bu arada Trabzon olunca hiç araştırmıyorsun.
Gökmen 4 gibi gidecekmiş eğitim var diye seni mescitte uyutalım mı?
Ya. Ben 4 gibi nereye gideyim?
Fişek gibi. Hayır mescide diyorum.
Ha, yok.
Hiç demiyor ki yemeyeyim.
Kanka yerde sürmem.
Yok asla.
Çok pisleniyor.
Bana yavru kaldı.
Pusu atmadık mı?
Ya harbi la orada.
Çanta size bak ki gel. Beni alakadar etmez. Gökmen saat 4 ha.
Ne biz niye oturuyoruz şu anda?
Niye oturuyoruz?
Evet ya bunları Beşiktaş'ın.
Gidiyoruz geliyor musun?
Nereye gidiyoruz ya?
Ya bu ne Allah'ın aşkına bacağımı değil.
Gün aymasını bekliyoruz. Sahaya gideceğiz, boya boya yapmışız. Yarın YKS var bu arada. Bak şuraya sürekli dolmuşlar girip çıkıyor.
İnşallah 10 numara servisler bekliyor bize.
Gecenin bir saati YDYO'ya giren 5-6 dolmuşun açıklaması nedir?
Geliyor.
YKS optikleri ve şeyleri gelmedi de ne oldu? Size soruları çalmalı mıyım çalmamalı mıyım gibi ikilemlerdeyim Ulaş, ne diyorsun? <laughs> Üstünde güzelmiş.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Gidiyorsun. Optiği alıyorsun, başlıyorsun yemeğe.
<laughs> Bunları konuştuk biz. Bunları tartıştık. Bu kanal bunları da gördü.
Ay.
Görecek yani inşallah.
Taha'nın kulağını çınlatıyor.
Evet ta. Ne yaptınız? Nereye kayboldunuz? Anlatmak ister misin?
Oraları hiç karıştırma. Orada çok derin sohbetler.
Tahmin ettim.
Yani böyle bir şey yok.
Beni geçtiniz ya.
Abi ben sızarsa ne yapacağım ya? Gelecek.
<coughs> O gözükeli çok oldu.
Değil mi?
Hı, boğazım kaşınıyor.
Ama teşekkür ederim. Beni bipliyorsun. Ben bipleyerek uzaklaşıyorum böylelikle.
Evet, senin hayatını kurtarıyorum.
Yarımız geçti, yarımız duruyor.
Yarımız mı sence şu?
Yanımızda dediğin iki kişi mi?
Hayır, onlar geçti oğlum. Niye biz geçti?
Azıcık daha açsın diyoruz, göz gözü görsün. Fena mı?
Göz gözü.
Biz yavaştan geçiyoruz. Zaten saat.
Hoşça kalın, iyi eğitimler.
Geçiyoruz.
Cips yiyen köpek mi olur?
Hepsine.
Bura ben gidiyorum kanka.
Bak ne veriyorsun ya?
Dur Mevlana girmedim.
Aa dur Mevlana
Ne diyor lan?
Harbi yiyor lan.
Burada geçiyoruz. Niye? Voleybol?
Yok ben para alacağım mı?
Burada.
Alacak ki gidiyor ya.
Sen niye oynamıyorsun lan? Çok yorgun.
Ne parası ya?
Eğitim.
Ha eğitim kanka mecbur zorunlu katılım ya.
Yo, zorunlu
Bir de bugün boğazını bağlamış.
Para alacağım mı?
Alacağım tabii 11 iş günü alacağım.
falan değil bu arada.
Oo.
Ya sen bu sene iyi
12 bin lira birden alacağım bir günde.
Oo.
herhalde sen. Bana inşallah yok.
Nasıl yani? Bir tek eğitimden mi?
He.
Bu nasıl para ya?
Daha önceden girmiştim eğitimlere o yüzden.
Bunları kandırıyorlar çalışıyorsunuz diye.
Eğitimlere daha önce girmiştim Asude.
Tamam hepsinin toplamı yatacak işte.
Parasını almadım şimdi yarın girdiğimde toplam.
Tamam, eğitim başına 1000 lira. Niye 12 bin lira diyorsun?
Bir günde diyorsun. 10 bin, 12 bin yatacak toplam.
Sen dedin çünkü bir günde 12 bin lira. Demek ki bir günde değil.
Bir günde toplam 12 bin lira yatacak.
Bir günde 12 bin lira yatacak ama 12 bin lirayı bir günde kazanmadı.
Kazanmadı. Aylarca eğitime gittiler.
Ne aylarcası ya.
<laughs> Sürece yaydılar yani.
8 tamam.
Eğitim başına 1000 lira falan.
Nasıl sinirlendi ya?
Nasıl yine çek?
Yaladı mı?
Yalamadık.
Ya kanka ne yaptın? Bu ne? Temizle şimdi burayı.
Of.
Ha, temizle kanka daha iyi.
Ya bir basacağım, defol git ya.
Kanka daha iyi.
Of.
Buğra nerede?
Ay şunun güzelliğine bak ya.
He. Gel bir dibine.
<laughs> Aç bir kulağını da.
Öyle de güzel mi?
<laughs> Bu kanal bu köpeği yakından tanıyor. Hala ya.
Buna baktım bunlar da iyi.
Buranın köpekleri o yüzden böyle manyak gibi yani.
Ben de cips yemek istiyorum. Bana da cips verin.
Ha bu şey zaten.
Bize çok tuzlu kanka. Kanka sana ne, ben yiyorum onları da.
Bizim cinli.
Evet bu direkt Baki.
Ben de cips yemek istiyorum. Bana da cips ver belki.
Baki bütünleşti köpekti bu arada.
Al gel.
Yani çok sevdi.
Hatta direkt paketi kes.
Ay bunun niye flaşı açık ya?
Zararlı.
Pardon kanka.
Tamam birazcık versene.
Hangi ama?
Onlar köpeği.
Yok o sağlıklı besleniyor.
Sağ ol. Teşekkür ederim.
Yok ben
Ay hadi gitsek de yatsak ya. Bir güzel uyurum ki.
Ne oldu?
Emin misin?
Ona mı olmayacak?
Ben dedim ya ben de aşağıda.
Ne mi dedi?
Bağımlısı oldu ya.
Kanka köpeğim
Peşimizden geliyor.
Afiyet olsun. Bay bay.
Aşkım görüşürüz. Ama peşimizden geliyor. Baki ver şimdi hesabını. Bağımlı ettin köpeği.
Oğlum.
<laughs>
Az kaldı kafanı koyuyordum ha.
La yeter bu kadar.
Vallahi peşimden geliyorlar.
Her zaman her istediğin olmaz, bunu öğren.
Ya.
Al sen de.
Konuştu profesör.
Köpeğe hayat dersi vermedik demeyiz saat 4'te sabah. İstatistikçi artık açıkla şu sınavı ya.
Ya bir dur ya. Neyse alakası.
Evet bu arada. Kaldı mı geçti mi bir öğreneyim de.
Demektir, kaldıysam seneye veririz.
Bak şuna.
Ha bir gelmiyorsun yani.
Bir de gelmiyorsun.
Hiç sanmıyorum tek ders için geleceğini.
Var.
O kadar gidiyor, yeteri kadar bize atmıyor yani.
Vallahi yazık ya. Bak bu delikanlı ayaklarınızdan da sıkıldım.
Oh!
Optik koleje gelir mi?
İnsanlık ölmüş. O değil de o sırada 5 saat sonra YKS'ye girecekler.
Evet abi millet stresten uyuyamıyor, bizim hallere bak ya.
Biz o
<laughs>
İşte biz o stresi
stresi yaşadık da yeter de yeter.
Yeter.
O kadar sana bugün uyuyabiliriz değil mi?
atlattık. Ama ben sınav günü hiç stres yaşamadım.
Bu istediğin kadar uyu var. Gideceğim, rahatsız etmeyi alacağım.
Aslında çok uzun zaman uyuyamazsın.
Hani foruma gideceğiz.
Foruma gideceğiz.
Ha? Sebep?
Foruma gidecekmiş.
Niye nereye gidiyor sorma?
Niye, ne zaman?
Akşama gidelim bir zahmet.
Akşama doğru.
Doğru niye? Ne için?
Alışveriş yap.
Ebrar'a kıyafet bakacağız.
Tamam akşam gidelim işte.
Ebrar'a mı bakacağız?
Evet.
Ne için? Bana da bakmamız lazım. Düğünümüz var güya ben hiç yapmadım.
Evet kanka düğün var, o yüzden bakacağız. <laughs> Evet.
Sana da mı düğün var?
Valla bakıyor ya. Çok
Kanka bak.
Ya geridekileri yemiyor sonra.
Ha al al. Tamam yok artık.
Çok dağıtıyorsun.
Yerleri pisletiyorsun.
Bu şey gibi ya.
Pis oluyor yerler.
Hani anneanne verir de anne kızar ya veriyorsun.
Ya. Çok tatlı.
Alışıyorlar, şımarıyorlar diye.
Alıştırman kızım.
Bakma öyle. Sonra yok.
Bakma öyle bakma.
<laughs>
<laughs> Ay o kadar güzel ki.
Telefonu kapsar.
Aa, ay fotoğraflarını almadım ya.
Ay.
Ay değil mi?
Ay dede, ay dede. Ay ay. Onları mı zaten Allah
Mevlana tutturdu abi. İnanılmaz gerçekten.
Serkan burada benim kafama kardan adam için yaptığım kartopu geçirmişti.
Ne gidi lan? Sene başı. İşte bu be. İşte bu.
Sonra Asude ile Gülten de onun kafasına aynı büyüklükte kartopu geçirdi.
Girls. Yalnız burada Kadıköy Boğası olman gereken yerdeydin. Bak yapamadın.
Ben hiçbir zaman olmadım.
Yakalayamadın. Ne demek olmadım ya?
Ben polislikte hiç atmadım.
Asude gel ben. Sonra ondan sonraki Akçaabat yapıyoruz.
Tamam beni aktaratı yapalım. Ben sizi geri dönüşe binirim, ben eve gideyim.
Hayır, ondan sonrakini biz de yapıyoruz.
Hayır.
Ne demek hayır?
Kanka salı günü bizim düğün var. Ben harbi unuttum. Ne yapacağım? Ne ara toparlanacağım? Ne ara alışveriş yapacağım?
Sen nasıl kızsın?
Tam yarın yapacağız.
Ha?
Sen nasıl kızsın?
Ha?
O ne demek ya?
Düğünden 3 gün önce alışveriş mi yaptın?
Ne diyor ya? Ne diyor?
Bir ay önce hazırlanman lazım.
Ben her türlü starım bu arada yani sıkıntı yok.
Oo.
İşte Asude'nin düzlük.
Düzlükle ne alakası? Bir ay hazırlanmadım ya gene düz insan oldum değil mi ya?
Kanka çok da ne bileyim ya.
Yok bu arada bir ay önce hazırlanan düz insan olur.
Diyorsun. Ben düz insanım o zaman.
Bu yamuk. Bu dedim.
<laughs> Sıkıntı yok. 3,5 dakikada ne yapıyoruz? Yürüyoruz boş boş. İzleyeceksiniz, ne yapalım?
Yani.
Bunu bir ayrı bir şey yapın. Benim var ya ta ne zamandan videolar var. Onları izlersiniz değil mi kanka ya?
İzleriz izleriz.
Karışık ortaya karışık yapacağım böyle karman çorba.
Olur olur, yeriz yeriz.
Playlistin gibi böyle çorba diye bir video atacağım. Bir sağdan.
Bir şenliğe yürüyoruz, bir buraya yürüyoruz falan.
Aynen bir turnuvadayız, bir kar oynuyoruz falan olacak.
Bu zaten şey.
Ne ararsan.
Final sabahlama.
<laughs> Aynen.
Final sabahlama derken gerçek final yani.
Finallerin acısını çıkarıyoruz bugün. Bu tek video tabii ki. Ne final?
Final derken son sabahlama.
Aynen. Bu veda.
Bu dönemin
Bir veda konuşması alırdım da.
vedalar
Hayır almayalım, o zaman veda da üzücü oluyor.
Acı. Veda değil ya, tamam.
Bence de ben sevmiyorum.
zamansız olur anlıyorum.
<laughs>
Diğer taraftan.
Bak kapı bile açılmıyor. Serkan kalk artık uyuma.
Yani akşam 7'de mi geldik, sabah 5'te mi geldik anlamadım. Niye bağırıyorsun lan hayvana?
Çıkmıyor.
Çıkmıyor.
Çıkar mısın?
Hayır şöyle ittireceğim.
Gel gel.
Top sektirsene onu. Yere vur.
Sevdiğim bir şey olsaydı asla böyle yapmam.
Baki Kıtmir'in selamı var diyeceksin.
He?
Ben
Kıtbir'in selamı var, seni çağırıyor bak dışarıda git.
Gel gel.
Ya bu mal anlamaz.
Şayda. Aslı sana baktı bu arada köpek.
Oğlum dokunsam ters şey.
Bir şey gibi baktı. He kanka aynen sensin.
Gel gel.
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 O bakışı çekmen lazımdı.
Çekmiş
Gel.
Ya kıçına bir tane tekme vursana.
olabilirim bu arada ya. Ne çektim?
Ya yatma yatma kalk.
Baki'nin köpek nefreti.
Hayır oyun oynayacağız şimdi.
Telefonumu versene lütfen bana.
Köpek nefreti ben seviyorum.
Biliyorum belki. Az önceki zıtlığın komikti.
İnanmıyorum. Mevlana. Sen mi açıyorsun şarkıyı?
Abi bok kokusu var ya.
Tabii ki de
Şarkıyı sen mi
Anlıyor musunuz bunu?
Mevlana açıyor. Kim açacak bu şarkıyı?
açıyorsun? Bana atsana bu şarkıyı.
Ha?
Bana atsana bu şarkıyı.
Çok mu beğendiniz?
Bu ne ya?
Ha?
Çok güzel.
Gülüşe bak abi, Playboy gibi gülmedi mi tam?
Oğlum hep dediğim bir sanatçı var ya, Ahmet Aslan. O.
Aa.
Çok güzelmiş gerçekten.
Bugünden aklımda kalanlardan biri bu. Bir tanesi de unuttum ama aklımda normalde yani. Günaydın ya. Bir uyuduk uyandık sanki. <gasps> Herkes çok salak. Evim evim.
Bu şarkı bu kadar zevk vermiyor. Ben ilk dinlediğimde bu kadar zevk.
Puta daha güzel bence Hoka'dan.
Mevlana ne?
Puta daha güzel Hoka'dan. Aynılar bu arada ya.
Mevlana diye diye alıştırdı bizi ya.
Telif yer miyim lan? Hiç bilmiyorum ya. Yeni oluyor.
Bilemedim.
Of be Baki. Belim çok ağırdı ama var ya. Belim düzleşti yani.
Sen kafa vurdun, o da kafa vuruyor ha. Voley. Oğlum voleybola mı döndü?
Benim bir ağırmış. Güneş ya. Fatih yıkatırsın be kanka. Kusura bakma. Sürüm git bugün. Zaten gidecekmiş Rize. Güzel playlist, beğendim.
Ever since I've been handled with fame, I've been ducking from evil eye. Every chance I'm moving tight, told them that there's gonna change in price. The track came that they had my back, I'm breaking it name your time and date. I got broski back, whatever the situation be. I've never been CLB like Drake. The track came that they had my back, I'm breaking it name your time and date. I got broski back, whatever the situation, time and place. I've been working on trusting again, don't know but the time it takes. And I've always been DT.
Asude ne zaman voleybol pelerin biter?
Bitmez.
Kolay kolay gitmez bu.
Bitince haber ver.
Sosyal piliniz bitti galiba.
Hmm.
Ha.
Asude bitince haber ver ha. Darlayayım da bari.
Makine gibiyim lan bugün ben.
Oğlum ne çabuk yoruldu bunlar ya.
Ne güzel
Afiyet olsun.
Ben de ya, biliyor musun?
Sıkıldım.
Çocuk giderin üstüne uzanmış ya.
2 metre çocuk yumulmuş kalmış orada. Yazık günah ya. Bu saatte de.
Yiğidi anca voleybolda devirirler kanka.
Bu saatte. Bak öyle dedim, vicdandan atamadım ya.
Sırf Asude'nin voleybol terleri bitsin diye Baki nerenin üstüne uzanmış ya.
Bakin asla umurumda değil.
Evet bu arada.
Ya.
Ağladın bakayım ona.
Gülten sen de göster. Ben de göstereceğim.
Bembeyaz.
Bembeyaz mı?
Mosmor kanka.
Neresi mosmor pislik içinde görmüyor musun? Sırf eğlen diye.
Çocuk eğlendi. Kanka ayakkabılara bak Allah aşkına, bu ne?
Burada niye insan gibi park yok arkadaşlar ya?
Yıka.
Ay
Oha harbi niye
İnsan gibi
ellerim iğrenç olmuş ya.
senin öyle kapkara olmuş?
kenarları yıkayayım da buralar nasıl oldu anlamadım.
Oğlum, sizce Asude'ninkisi mi kapkara benimkisi mi? Allah'tan yedek ayakkabı.
Seninkiler zaten siyah oğlum.
Neyse ki benimki bu.
Yedek ayakkabı oğlum.
Ben konuşmuyorum bu konu hakkında.
Bana yalan atma.
Tamam.
Yürüyen aktar. Evet, çantasına merak.
Son besinleri tüketiyoruz.
Merve baksana çantada karpuz falan var mı ya?
Yok.
Her şey çıkabilir.
Bakıyorum.
Bak niye kaçtın kanka? Niye kaçtı bu?
Güneş geldi, güneş, güneş, güneş.
Niye vampir misin sen?
Kanka neden bir sürü şey var?
Ya yalan söylüyor ondan dolayı değil ya.
Niye ya?
Hiçbir şey yok ya.
Benden kaçtı.
Eliyle dokunup duruyor bir de
Fix var onlar.
<laughs> Bu arada evet, bu sezon sezon finalindeyiz.
güneş. Her şey bu kadardı. Sizi tanımak güzeldi.
Sezon finali
Seneye bay bay.
See you after.
değil. Hayır sezon finali biz daha buradayız ya.
Ya bitlere özel vlog mu gelsin şimdi?
Evet.
Bak sizin benimle Ebrar'dan başka kimsenin bütü var
Bitti.
Evet.
mı?
Abi
Olur benim
Benim yok henüz.
erkek adamın bütü olmaz, olursa da gelmez girmez.
Mal mal konuşma oğlum.
Erkek adam mı bütü olur?
Erkan 5 bit olur en az.
Büte girmez ama.
Bu sezon 6-8 tane
Alttan alır öyle geçer.
Hoşça kalın.
Yüzümü görmüyor ama.
Üniversite hayatımı büte girmeden bitirmeyi planlıyorum.
Ya aynen kanka aynen.
Evet, hiç girmedim şimdiye kadar.
Alttanları asla vermeyecek misin?
Arkadaşlar hadi biraz hızlanalım.
Alttanları vereceğim işte, büte girmeyeceğim.
Hadi hadi hadi.
Hadi git.
Ya. Yolda eklersin üstüne hadi.
Arkadaşlar son iki çabuk kapanana kadar bir şeyler söyleyecekseniz söyleyin.
Bu kadar yeter arkadaşlar.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
10 numara sezondu.
10 numara sezondu.
Herkes alsın gitsin kendine.
Evet.
Bana dönüş.
<laughs>
Gelecek sezon sürprizlerle
Her güzel şeyin bir sonu vardır.
Öyle deme lan. Devam edecek her şey.
bir daha cümle kurmayacağım.
Niye öyle diyorsun?
Mola mola mola. Kısa bir mola.
Mola mola. Her kısa şeyin bir molası vardır.
Hiç belli olmaz valla.
<laughs>
<laughs> Her kısa şeyin bir molası var. Aslı bugün diyor ki 200 goril bir insanla başa çıkabilir mi?
Çok <laughs>
Sabah güzeli güneşe vurur, öyle bir şey de var.
güzeli güneşe vurur.
O da vardı. Kütüphane çıkışı. Evet Ulaş çabuk. Telefon kapanacak.
Sabah güneşi değil mi o sabah güzeli oldu.
Ne diyorum?
Son ne bileyim ne dersen.
Arkadaşlar görüşmek üzere.
Yeni sezon patlayacak.
Yeni sezon manyak yani
Manyak.
Yeni sezon sürprizlerle dolu.
manyak bir video geliyor.
Aynen. Fenasal.
Mümkünse görüşmeyelim.
Yalancı bana telif atar mı?
Uzun bir süre.
Bye.
Bugün bir daha.
Evet geliyorum. İnşallah telefon
Yaşanmayacak.
Seninle.
Güzel bir sezondu. Bitti.
Hoparlörü açacağım, otobüste böyle gideceğim
Bence bitmedi.
Bitti.
yolda.
Daha yeni başlıyoruz.
Devam edecek. Daha yeni başlıyoruz.
Anca kafayı bulur.
Gülten çabuk Gülten.
Efendim ne? Ne?
Söyle.
Şarjım bitecek bunu bitiyor.
Yeni sezonumuz, eski sezonumuz bitiyor. Sezon finalindeyiz. Ne düşünüyorsun?
Daha hiçbir şey bitmedi.
Arkadaşlar ben çok üzgünüm bu arada.
Daha her şey yeni
Evet
Ben bizim
başlıyor.
biz bu arada...
ekibi çok seviyorum ve ayrılacağız şimdi. Çok üzgünüm ama neyse.
Ne ayrılması ya?
Ne
Ayrılıklar da
Ayrılmak diye bir şey yok.
ayrılması ya?
sevdaya dahildir. <laughs>
Neydi o ya? Yollar ayrılır ama...
Daha hiçbir şey bitmedi.
Neydi o?
Diğer sezonu bekleyin.
Öyle değil o. Kaçak çayda sevdaya dahil mi?
YKS kodlaması neydi ya?
Sen yanmazsan ben yanmazsam nasıl sıkıntı
Yollar ayrılır ama sevenler asla. Oh evet, hoşçakalın.